Arkadaşlar merhaba. Bugün on üç Aralık Cuma, hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberler var arkadaşlar. Bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Kurumların da hisselerle alakalı hedef fiyat seviyeleri var. Yeni paylaşılanlar var. Bunları da sizlere aktarmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi ilk haber Europower Enerji'nin arkadaşlar. Yeni iş ilişkisi haberi bugün paylaşıldı. Açıklama şöyle. Şirketimiz Türkiye'de yerleşik Irak menşeli bir firmadan Irak Erbil Su Arıtma Tesisi projesinde kullanmak üzere metal klad güç kompansasyon sistemleri, alçak gerilim pano, SCADA sistemleri ve anahtarlama ürünlerine yönelik sipariş almıştır. İhracat kayıtlı ürünlerin siparişi için yapılan sözleşmenin bedeli yedi milyon yüz bin dolarmış arkadaşlar. T L ile bakıldığında iki yüz kırk yedi milyon yedi yüz doksan bin T L'lik sipariş alınmış. Ciro ve karlılığa da olumlu etki yapacağı belirtilmiş haberde arkadaşlar. Şimdi diğer haberde Ray Sigorta'nın, yani sigorta şirketlerinde rakamlar iyi gelmeye devam ediyor. Ray Sigorta iki bin yirmi dört Kasım ayı sonu brüt prim üretim rakamlarını açıkladı. Açıklama şöyle: şirketimizin iki bin yirmi dört yılı Ocak-Kasım aylarını kapsayan döneme ait denetimden geçmemiş tahmini prim üretimi yirmi altı milyar altmış milyon dokuz yüz on beş bin T L'dir. Prim üretiminde bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde yüz elli dört nokta seksen yedi oranında artış meydana gelmiş arkadaşlar. Geçen yıla göre yüzde yüz elli dört nokta seksen yedi oranında artış var prim üretiminde Ray Sigorta'da arkadaşlar. Şimdi Ford Otomotiv ile alakalı on yedi aracı kurumun hedef fiyat seviyelerini sizlere paylaşacağım. Burada aracı kurumların tarihleri de var. Burada altı Kasım, iki Aralık, üç Aralık, altı Aralık ve on bir Aralık en son hedef fiyat seviyelerini paylaştılar. Deniz Yatırım altı Kasım'da paylaşmış. Şimdi altı Kasım'da paylaşılanlara sizlere aktaracağım. Deniz Yatırım Ford Otomotiv için hedef fiyat bin dört yüz T L. İş Yatırım Ford için hedef fiyat bin beş yüz on T L. Ak Yatırım bin beş yüz on beş T L. Şeker Yatırım bin üç yüz yirmi T L. Gedik Yatırım'da Ford için hedef fiyat bin yüz doksan üç T L elli iki kuruş. İntegral Yatırım bin iki yüz doksan beş T L. Garanti B B V A Yatırım bin üç yüz kırk dokuz T L yirmi kuruş. Alnus Yatırım yedi Kasım'da paylaşmış bin iki yüz seksen T L. Global Menkul bin beş yüz sekiz T L iki Aralık'ta paylaşmış. Vakıf Yatırım bin beş yüz seksen beş T L üç Aralık'ta paylaşmış. Halk Yatırım bin iki yüz seksen altı T L, Oyak Yatırım bin dört yüz yetmiş yedi T L, Ziraat Yatırım bin dört yüz elli beş T L, Ahlatçı Yatırım bin iki yüz kırk üç T L dokuz kuruş altı Aralık'ta paylaşmış. Anadolu Yatırım bin dört yüz altmış beş T L, Tera Yatırım on Aralık'ta paylaşmış bin beş yüz doksan dört T L, J P Morgan'da on bir Aralık'ta paylaşmış iki bin iki yüz kırk T L demiş arkadaşlar. Şu anda Ford'un da fiyatına bir bakalım. bin beş yüzlere ne kadar mesafe var? Yani genelde bin dört yüz elli bin beş yüz o bantta gidiyor hedef fiyatlar. Şimdi dokuz yüz seksen yedi T L'den fiyatlanıyor Ford Otomotiv. bin beş yüz olması için hissenin ne kadar gitmesi lazım? bin beş yüz desek yaklaşık yüzde elli bir, yüzde elli iki bir potansiyel var bin beş yüzü görmesi için. Evet, Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ile ilgili de yedi kurum hedef fiyat seviyesini paylaştı. Onları da sizlere aktaracağım. Halk Yatırım on iki Kasım'da hedef fiyat on altı T L elli beş kuruş. Vakıf Yatırım için hedef fiyat on dört T L elli kuruş. İntegral Yatırım yirmi bir Kasım'da paylaşmış. Hedef fiyat on altı T L. Global Menkul iki Aralık'ta paylaşmış. Hedef fiyat on altı T L kırk kuruş. Ziraat Yatırım için hedef fiyat on dört T L seksen iki kuruş. Ahlatçı Yatırım altı Aralık'ta paylaşmış. Hedef fiyat on dokuz T L yetmiş sekiz kuruş. Anadolu Yatırım'da altı Aralık'ta paylaşmış. on yedi T L dokuz kuruş arkadaşlar. Burada en yüksek hedef fiyatı veren Ahlatçı Yatırım on dokuz T L yetmiş sekiz kuruş. Emlak Konut Gayrimenkul'e de bakalım. on dokuz yetmiş sekize ne kadar bir mesafe var? Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı on üç T L kırk üç kuruştan fiyatlanıyor. Tarihinin de en yüksek seviyelerinde arkadaşlar. Yani on dokuz T L'yi görmesi için şu anki fiyatlardan on dokuz yetmiş diyelim. on dokuz yetmişleri görmesi için şu anki fiyatlardan yaklaşık yüzde kırk yedi oranında yükselmesi gerekiyor. Evet, Emlak Konut Gayrimenkul ama tarihin en yüksek seviyelerinden fiyatlanıyor. on üç T L kırk üç kuruş şu anda hissenin fiyatı. Dün de arkadaşlar T E B Yatırım hem Migros için hem de BİMAS için hedef fiyat seviyesini paylaştı. T E B Yatırım'a göre BİMAS için hedef fiyat yedi yüz doksan T L'den yedi yüz doksan nokta üç T L'den yedi yüz yirmi sekiz T L'ye düşürmüş arkadaşlar. Ve BİM'le alakalı raporda, raporda şöyle bir açıklama var. Enflasyondaki düşüş eğiliminin süreceği iki bin yirmi beş yılında BİM'in reel büyümesinin daralsa da devam edeceğini düşünüyoruz. Şirketin süpermarket formatı file ile yurt dışı operasyonlardaki kuvvetli seyir bu büyümeye katkı sunmaya devam edebilir. Yine de iki bin yirmi beş yılında bu artışın Migros'un gerisinde kalabileceğini hesaplıyoruz. BİMAS bizim tahminlerimize göre F K çarpan olarak on dört nokta bir çarpanıyla işlem görüyor. Bu çarpan şirketin yurt dışı benzerlerine göre iskontolu olsa da Migros'a göre primlidir denmiş arkadaşlar.
T E B Yatırım Migros içinde hedef fiyatı altı yüz yetmiş bir nokta altı T L'den yedi yüz doksan yedi nokta iki T L'ye yükseltti. Migros'la alakalı da şu ifadeler var raporda. Enflasyondaki düşüş eğiliminin süreci iki bin yirmi beş yılında reel büyüme beklentimizi azaltsak da Migros daha çeşitli formatlara sahip olması ve daha yüksek online gelirleri etmesi gibi faktörler sayesinde indirim marketlerine göre daha yüksek reel büyüme yakalayabilir. Hisse bizim tahminlerimize göre F K çarpan olarak dokuz çarpan ile işlem görüyor. Bu çarpan hem yurt dışı benzerlerine hem de BİMAS'a göre daha iskontoludur denmiş arkadaşlar. Bir bakalım hedef fiyat T E B Yatırım'da BİMAS'a bakalım önce. yedi yüz yirmi sekiz T L hedef fiyat vermişler. BİMAS beş yüz otuz altı T L'den işlem görüyor. yedi yüz yirmi sekizi görmesi için şu anki fiyatlardan ne kadar gitmesi lazım? İşte yaklaşık yüzde otuz beş, yüzde otuz altı yükselmesi lazım. Migros'a bakalım. Migros nasıl fiyatlanmış? Migros'ta da yedi yüz doksan yedi T L hedef fiyat. yedi yüz doksan yedileri görmesi için hissenin yüzde elli üç yükselmesi gerekiyor arkadaşlar. Şu anki fiyatlardan yüzde elli üç yükselmesi lazım. Bir de Astor'la alakalı bir haber var. Bloomberg'de şirketin C E F O'su Olcay Doğan verdiği televizyon röportajında şirketin ilk yurt dışı üretim tesisinin A B D ve İspanya'da planlandığını açıkladı. iki bin yirmi beşte İspanya'da ilk etapta dağıtım trafosu fabrikası inşa etmeyi planladıklarını söyledi. Astor İspanya'dan sonra A B D'de tesis açarak yeni başkan Donald Trump'ın yurt içinde üretim politikasını değerlendirmeyi, Çin teknolojisine alternatif ürünlere oluşacak talebi karşılamayı hedefliyor. Astor'un büyüme planlarını kendi kaynaklarından ve bir Avrupa Bankası ile görüşmeleri son aşamada olan yetmiş beş milyon euroluk yedi yıl vadeli krediyle finanse edecekleri bilgisini verdi. Astor'un yurt dışında büyüme planlarının yurt içindeki büyümesinin ardından geleceği açıklandı. Şirketin Ankara'daki iki yüz milyon dolarlık ikinci fabrikasının üretimi Nisan ya da Mayıs ayında geçmesi bekleniyor. Doğan iki bin yirmi altıdan itibaren hem Astor'un kendi trafolarında kullanmak hem de otomobil ve savunma sanayisine satmak üzere şu anda yurt dışından tedarik ettiği bazı bakır ve alüminyum kabloların üretimini kendi bünyesine alacağını aktarmış arkadaşlar. Ankara'da iki yüz milyon dolarlık ikinci fabrikasının üretimine Nisan ya da Mayıs ayında geçmesi bekleniyor. iki yüz milyon dolar. iki yüz milyon dolarlık yatırım hayata geçecek. otuz dört yetmişten çarpsak arkadaşlar şu anki fiyatlarla yaklaşık yedi milyara yakın bir rakam yapıyor. altı milyar dokuz yüz kırk milyon T L yapıyor arkadaşlar.
Evet, Astor'la alakalı böyle bir haber de var. Bir de Pegasus'la alakalı haber var. Pegasus Hava Taşımacılığı şirketin iki bin on iki yılında vermiş olduğu Airbus sipariş kapsamında iki bin yirmi beş yıl sonuna kadar teslimi konu dokuz adet Airbus A üç yüz yirmi bir Neo uçağın finansmanının finansal kiralama yöntemiyle sağlanmasına karar verilmiştir. Finansmana konu uçaklar için finansman yöntem koşulları ve finansman sağlayacak kurumlar uçakların tamamı için veya bir veya birkaç uçaklık kısımları için teklif toplama ve değerlendirme yöntemiyle şirket yönetimi tarafından belirleneceği açıklanmıştır denildi arkadaşlar. Evet, şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Gün içerisinde şirketleri ilgilendiren önemli haberler oldukça bunları kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada söylediklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.